Anadolu'dan çıktık gurbetin yollarına. Rabbim yardım eylesin tüm kullarına. Evet sevgili izleyenler, bu haftada Samsun'dayız. Samsun'da salma tavuk, özgür tavuk, özgür tavuk yumurtası ne durumda? Bununla ilgili Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi Ziraat Fakültesi e, Sayın e, Doçent e, Doktor e, Mustafa Oflaz'la birlikteyiz. Efendim, yani bu şimdi e, köy tavuğu furyası ne durumda? Nereden böyle bir e, şeye ihtiyaç duyuldu? Bununla ilgili biraz e, söz edelim.
Ee, şimdi köy tavukçuluğu, köy yumurtası üretimi ne durumda dediniz. Ee, önceden böyle bilinç kesinlikle yoktu.
Evet.
Ee, insanların e, geçim standartlarının yükselmesiyle beraber e, daha sağlıklı beslenme ihtiyacı gündeme geliyor. E, bu da e, daha doğal ürünlerin tüketimini e, gerekli kılıyor. Buradan yola çıkarak e, bugün artık e, köylerde e, köy yumurtası üretebilecek köy tavuğu yok.
Evet.
Çoğu insanların on haneden ikisinde tavuk var. O da kendi ihtiyacını ancak karşılayacak durumda. Çoğu zaten marketten e, yumurtayı alarak köye e, götürüyor. Böyle olunca e, bunun artık biraz daha e, hatırı sayılır tavukla yapılması ihtiyacı artık gündemde. E, böyle olursa ihtiyaç ancak karşılanabilir. E, ama şöyle de söyleyebiliriz, yani e, normal tavuk tüketiminin yüz taneden üç ya da dört tanesi ancak organik üretim ya da köy tavuğu üretimiyle, yumurtası üretimiyle karşılanabiliyor. Yani çok daha önümüzde yolumuz var. E, ve insanların gittikçe bilinçlerinin artmasıyla e, köy yumurtası üretimi ve ihtiyacı gittikçe artacak. Bu kesin. Avrupa ne durumdaysa e, biz de oraya e, bu tüketimde geleceğiz. E, bu ama e, bir yılda olur, ama beş yılda, ama on yılda. Oraya doğru geleceğiz, bu kaçınılmaz. Dolayısıyla e, bu tüketimi karşılamak için de bir sektör e, önümüzde. E, bu sektörü efendim e, e, biz yönlendirmeye çalışıyoruz. Bilinçli yönlendirmeye çalışıyoruz. İnsanların para kazanacağı ama zarar etmeyeceği şekilde insanlara teknik destek olmaya çalışıyoruz. E, nedir bunun e, yönelimi? Bir kere hangi e, tavuk çeşidini e, seçmeleri gerekir. Bu, bu konuda yardımcı oluyoruz. Eğer insanlar tabii farklı çeşitlerle çalışırlarsa işte kahverengi olur, beyaz olur, siyah olur. E, bu bir yumurtaya bir renk, bir çeşitlilik katıyor. Bu hoş bir görüntü oluyor, oluşuyor. Ama bunların böyle olabilmesi için mutlaka aynı e, sürü halinde yetiştirilmiş olmaları gerekiyor. Birbirine sonradan karıştırılırlarsa farklı yaşlarda bu sıkıntı oluşturabiliyor.
Ha, yani hocam ben işte onu soracaktım. Pazarda e, işte bu köy yumurtası değil diyorlar. Yani bu niye e, işte rengi değişik falan. Şimdi burada renkte sıkıntı da var. Yani
Bu bizim en çok ızdırap duyduğumuz nokta. Yani tavuk normal bizim bildiğimiz salma tavuk çayırda yetişmiş, diğerleriyle beraber yetişmiş ama beyaz. Bu köy yumurtası değil mi? Yani bu tabii insanlar hep şüphelerinden hareketle yola çıktıkları için böyle. Ama eğer bir beyaz tavuk aynı şartlarda yetiştirilmişse aynı besin değerini taşır, aynı güzelliktedir, aynı özelliktedir. Ee, bunu e, nerede yetiştiğine bakmak lazım. Hangi şartlarla yetiştiğine bakmak lazım. Kimin yetiştirdiğine bakmak lazım. Yani daha doğrusu onun nerede yetiştirdiğini e, e, tüketici görürse çok daha kalbi rahat olur. E, bu önemli. Bunun altını çizmek lazım. E, her zaman söylediğimiz gibi mutlaka aynı sürüde yetiştirilmiş olanları yetiştiricinin e, kümesine koyup bakması önemli. Farklı zamanlarda farklı yerlerden alarak yetiştirirse sıkıntı yaşayabilir. E, buna dikkatli olması lazım.
yani şimdi ben kırmızı üç yüz tane tavuk aldım, saldım.
Evet.
Bunu ben e, peki durumum da iyi oldu. İyi de para kazanıyorum. E, bir üç yüz daha beş yüz tavuk daha aynı sürüye katarsam bu e, ticari anlamda zarar mı ederim, kar mı ederim?
Bunu biz tavsiye etmiyoruz. Bunu tavsiye etmiyoruz. Yani farklı bir yerde kaç tavuk yapacaksa tek seferde kümesine koymasını tavsiye ediyoruz.
Ha, sezonluk değil mi bu?
Yani sezonluk ama şöyle, yani diyelim ki e, bir tavuk aldı. Bir ay sonra dedi ki ben büyüteceğim dedi. Aynı kümese değil. Ya o içerideki kümesteki tavuğu çıkartıp başka bir yere alacak. Oraya temizleyip dezenfekte ettikten sonra yeni istediği sayıda hayvanı koyacak. Ya da yeni bir yer yapacak kendisine. Yani sağlık açısından bunu tavsiye etmiyoruz.
Yani renkleri de aynı olsa bu, bu aynı
Yok, yok, hayır, hayır. Renkleri aynı da olsa olmaz.
olmaz.
Çünkü birinin yaşı farklı, birinin yaşı farklı. Bir de hastalıklar anlamında birbirine etkileşebiliyor. Bu, bu çok önemli. Bunun altını çizmek lazım yani.
Peki efendim, şimdi böyle bir yatırım yapmaya kalksam ben.
Evet.
E, şimdi E, gerçekten ticari anlamda, çünkü bu rakamlar çok değişik oynuyor. Yani kimisi üç bin, kimisi dört bin diyor. Ben ilk önce başlarken zarar etmemek için kaç tavukla başlayayım da e, bunu şey yapayım. Bir de e, bunu e, ilk önce zeminini nerede yapmam lazım? Yani işte arazi seçimi var mıdır? Biraz onlardan da söz edelim.
Evet. Şimdi şöyle e, şuradan başlamak lazım bu sorunun cevabını. Bir kişi ayda kaç lira kazanmayı hedefliyor? Ben de şunu şöyle söyleyeyim. bin beş yüz lira para kazanmayı hedefleyen bir kişi bir yumurtadan işte maliyetinin yirmi kuruş olduğunu ve elli kuruş sattığını farz edersek otuz kuruş kârı olur. E, otuz kuruş kârı da bin beş yüz lira kazanabilmesi için ayda günde e, iki yüz civarında yumurta üretmesi gerekir. Günde iki yüz civarında yumurta da üç yüz tavuktan, yüzde seksen verimde üç yüz tavuktan elde edilir. üç yüz tavuk bir kişi bakarsa ayda e, minimum bin beş yüz lira civarında para kazanır. Buradan çıkarsak eğer daha çok para kazanmayı hedefleyenler bu sayıyı katlayarak artırabilirler. Tabii e, daha fazla sayıda tavuk bakmak e, bazı masrafların minimum olması bakımından daha çok karı artırabilir. E, bu da önemli. Ama e, üç yüz ile başlarlarsa e, para kazanırlar. Ama şunu da söyleyebiliriz. Bir emekli kişi evinde duruyorken hiçbir ekstra masraf etmeden on metrekarelik bir yerde yüz tavuk bakarsa çok rahat geçimini sağlar. Kendi olduğu yerde de yumurtasını satar. Bahçesinden, kapısından yumurtasını satar. Ciddi para kazanır. Ee,
Pardon hocam. Bu yüz tavuk on metrekarelik yerde yüz tavuk yetiştirecek e, vatandaş için ayrı bir cins var mı?
kapalı alan bu.
Yani yani hani hem eti hem yumurtası olan bir cinsi türü var mıdır bunun?
Yok, cins yok. Şöyle etlik yumurtalık dediğimiz yani kombine verimli hayvanlar var. Ama e, şimdi şöyle e, o hayvanlar e, kesime de yatkın olan hayvanlar. Şimdi yumurtlattığı zaman biraz kes, yem tüketimleri fazla olduğu için e, yumurtanın maliyeti biraz yüksek olabilir onlara.
Evet.
Yani kesebileceği hayvanı yumurtalıktan ayrı bakmasında fayda var.
Evet.
Kesebileceği hayvan yumurta. Çünkü yumurtanın tabii yumurtanın ömrü uzun.
Kesim için yetiştireceğini ayrı.
Yani iki yıl kadar e, verimde biz bekletiyoruz bu hayvanları. Eğer bu hayvanı kesecekse e, bir masraf edecek. Çünkü yem tüketimiyle, e, yarka maliyetiyle bir maliyet var ortada. Bunu kesmeye kalktığı zaman o parayı alamayabilir. Yani kesilecek hayvanları biz e, bu gruptan e, ayrı bakılmasını tavsiye ediyoruz. Yani çünkü onlar zaten doksan yüz gün civarında. üç üç buçuk ay olduklarında onlar kesime gelebilirler.
O hayvanlar ayrı yetiştirici istiyor zaten.
Evet.
Ee, onları ayrı tedarik etmelerinde fayda var.
O şekilde de e, talepleri karşılayabiliyorsunuz.
Evet. Evet, evet.
Peki hocam, şimdi biraz önce yemden söz ettiniz de, şimdi biz bazen yayınlarımızda böyle salma tavuğu falan işte meyve bahçesinin altında falan e, işte çayırda yayılıyor falan dedik, köy tavuğu dedik ama bir sürü mesajlar geldi. Peki efendim, e, görüntülerde orada yemliklerin işi ne, yem var falan. Şimdi salma tavuk deyince, serbest, özgür tavuk deyince bu hayvanlara yem verilmez mi yani?
Şimdi yem verilmeden hayvandan verim almak mümkün değil.
Evet.
Bir kere yem nedir? Yemin içinde ne var? Bu sorunun cevabını vermek lazım.
Evet.
Şimdi yani üç aşağı beş yukarı bir tonluk yemin içerisinde altı yüz kilo mısır var. yüz yüz elli kilo civarında soya var. yüz yüz elli kilo civarında ayçiçeği tohumu küspesi var. Ee, ondan sonra tuz var. Mermer tozu var yüz kiloya yakın. İşte e, vitamin mineral karışımları falan var.
Yani yem, rasyon böyle.
Rasyon böyle. Bunda hiç kimsenin ya bunda buna katmayalım diyeceği bir şey yok. Bunlar olması gereken. Yani bu hayvana verim almak istiyorsak bunu, bunu yemesi lazım.
Evet.
Ama bunun ha bunun içinde şu şunun olmaması gerekir işte. Antibiyotikler olmaması gerekir. Et kemik unu olmaması gerekir.
Evet.
Ee, ve bu hayvanın yeşillik yemesi gerekir. Yoncadır. Duruma göre çayırdır. Meyve altları çayırlardır. Fındık altı çayırlardır. Bunlar olması gerekir. Ee, bir de işte böcektir, börtüdür. Ondan sonra işte o topraktan işte gübre de koyduruyoruz ki bahçeye. Orada eşelensin solucanları falan yesin. E bunları yiyen hayvan e, bu yemi de yerse e, sağlık açısından, yumurtanın sağlığı açısından, yumurtanın kalitesi açısından hem köy yumurtasına çok çok yakın hem de sağlık açısından güzel. Yani bu buna dikkat etmek lazım. Yani yeşilliğe mutlaka yemesi lazım ve yemin içerisinde de bu bizim istemediğimiz maddelerin olmayan yemi yedirirse sorun yok. Ama şu çok zor.
Sıkıntı yok.
Ben hayvanları salacağım, hiç yem vermeyeceğim ve yüzde yüz köy yumurtası üreteceğim diyen bir yetiştiricinin para kazanması da çok çok zor.
Efendim zaten para kazanmadan öte de ben çocukluğumda hatırlıyorum. Bizim köyde yine tavuklarımız vardı. Rahmetli anam sabah da akşam da onlara yem veriyordu. Yani serbest geziyorlar.
Evet. Sadece mısır veriyordu ya da buğday veriyordu.
Evet, ya işte mısır, buğday.
Tek tek yönlü mısır ya da buğday vererek bir hayvandan verim almak mümkün değil. Ya yağlandırırsınız ya zayıf bırakırsınız. Yani hayvanın önemli olan ihtiyaçları var. İnsandan çok daha çeşitlidir tavuk ihtiyaçları. Yüzlerce çeşit ihtiyaçları var. Ve bilim adamları, on binlerce bilim adamı bunun üzerinde yıllardır çalışıyorlar. Bu hayvanın ihtiyaçlarını tespit etmek için.
Evet.
E bu ihtiyaçları bunlara vermezsek
Evet.
verimi de alamayız. Bugün hani kırk günde kesilen tavuk olur mu? Bir günde bir yumurtlayan tavuk olur mu şeyleri var.
Evet.
E, bir tartışması var.
Eğer e, bu tavukların ihtiyacını karşılarsak besin maddeleri oranında, yani yüz ise ihtiyacı çeşitler bakımından bunu doksan beş ve üstünü karşılayabilirsek o verimi alırız. Karşılayamazsak verimi alamayız. Yani sadece bu bilimsel çalışmaların ne durumda geldiğini gösteriyor. Yani ihtiyaçlar belirlenmiş, ihtiyaçlara cevap veriliyor. Ya, olay bu.
Peki hocam, şimdi siz bu işin ilmini yapan ve yüzlerce öğrenci yetiştiriyorsunuz e, konumunuz itibariyle. Peki hocam, şimdi bu tür salma tavukların içerisinde horoz var mıdır? E, genelde gördüklerimizde horoz görmüyoruz. E, o neden horoz konmaz? Biraz ondan söz edelim.
Şimdi e, artıları var, eksileri var. Horoz e, yiyerek üretmeyen bir hayvan. E, yem tüketimi var. E, yetiştirici ister istemez bunu düşünüyor. Yani e, yumurta almıyor ama e, iki katına yakın da tavuğun yem veriyor. Bunun için koymamayı tercih ediyor. Ama e, son zamanlarda e, artık koyulmaya da başlandı. Şunun için yumurta e, döllü olsun, daha doğal olsun amacıyla. Bazen de o yumurtadan kuluçkaya da yumurta verebiliyor. O amaçla daha lezzetli, e, besin değeri daha yüksek olur iddiaları var. E, çok e, o konuda e, net bir şey söylemeyeceğim. Bu nedenle horozlu e, tavuk e, yetiştirmeye de zaman baştan daha atıyorum şimdi bunun kuralı nedir? ona birdir. ona bir değil de yirmiye bir horoz katıyor. Horozlu e, oluyor. Bu bence de biraz daha mantıklı olan. Yani hem horoza çok fazla yem yedirmemiş oluyoruz hem de bir doğal doğalsa bu iş doğalına uygun yapmak lazım.
Şekilde yapılır.
Evet.
Peki efendim, e, ama e, bazı iddialar da var. Diyorlar ki yani horozlu yumurtanın raf ömrünün e, ısı durumuna göre çok kısa olduğu ama böyle e, salma tavukta horozsuz yumurtanın da kırk kırk beş gün, bazen de altmış güne çıktığı söyleniyor. Buna e, nasıl bir bakıyorsunuz?
Bu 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 bakış açısı doğru bakış açısı. Yani şimdi eğer bir yumurta döllüyse sıcağı gördüğü zaman gelişim başlar. Yani embriyonik gelişim başlar. Başlar. Bu gelişim başlaması ne demektir? E, yumurtanın e, artık özelliğini yavaş yavaş kaybetmeye başlaması anlamına gelir. Ama biz tabii yumurtanın saklanma koşulları vardır.
Evet.
Yani nedir? İşte e, on beş on altı dereceye kadar olan bir sıcaklıkta çok fazla da yazın bekletmeyiz. Yani bir haftaya kadar, iki haftaya kadar beklettiririz. Tüketime sunulmasını arzu ederiz. Kışın zaten böyle bir sorun yok. Ee, yani senede iki üç ay gibi böyle bir sorun olduğu zamanlar olabiliyor ama bunu da işte klimalı ortamlarda ya da soğuk hava depolarında yumurtaları e, satışa gidinceye kadar bekleterek bunu zaten aşıyoruz. E, yani her şeyin dediğim gibi artıları var, eksileri var.
Eksileri de var.
Bunu artık yetiştirici ya da tüketici e, tercih ederek biz yani üretici yönlendirecek.
Orta yolunu bulmak lazım. Peki hocam, şimdi e, pazarda e, her samanın içinde gördüğümüz yumurta doğal köy yumurtası mıdır? E, şimdi tabii bazen e, hakikaten telefonlar da geliyor. Yani şikayet anlamında ama e, küçük yumurtaları samanın içine koyup E, işte köy yumurtası diye pazarda da sunuldu da söylüyor.
Evet, evet. Evet.
Peki ben pazara gittiğimde e, doğal köy yumurtasını nasıl anlayacağım? E, bunu e, püf noktası varsa izleyicilerimizle de paylaşalım.
Evet.
E, buradan da bir bilgi vermiş olalım.
Şimdi yumurtanın dışına bakarak yumurtanın köy yumurtası olduğunu anlamak mümkün değil.
Evet.
E bu kere bu kesin. Ee, yani kabuk rengi belirleyici bir unsur değil. Tavuğun nerede yetiştiği, başında da söyledim. Yani tavuğun e, yumurtayı alacak olanlar aslında hani hangi çiftlikten aldıklarını bilirlerse zaten sorun yok.
Evet.
Hangi şartlarda beslenen, yetiştirilen, çiftlikten alındıkları bilirlerse sorun yok.
Evet.
Ama şimdi pazara gittik yumurta alacağız. O iç sarı rengidir bizim esas ayır, ayırıcı unsurumuz odur.
Evet.
Ona bakarak bunu ayırmak lazım.
Evet.
Onun dışında kimden aldıkları önemlidir.
Evet. Ya bu güvenli.
Ya gerçek üreticiden mi aldılar?
Evet.
Üreticiden alıyorlarsa sorun yok. Ama aracıdan ve işte bu işi hani sepetle yapandan alırsa o zaman e, bakmak lazım.
Aracıdan ama. Evet.
Yine suçlamamak lazım ama yine bir e, değerlendirmek lazım.
Evet. Yani tüketici olarak e, gerçekten iyi araştırarak almak lazım.
Evet.
Peki hocam şimdi şöyle başa dönersek. Şimdi ben e, üç yüz tavuğu koydum da yani bu tavuk ne zaman yumurta yapar? Ne kadar e, süresi olur? E, günde kaç yumurta alırım? Biraz ondan bahsedelim. Yani şimdi e, bunun haftalığı, aylığı var mıdır? Hemen alır almaz iki gün sonra yumurta mı alırım? Biraz onlardan söz edelim.
Anladım. Şimdi e, bilimsel olarak e, tavuk e, on altı haftalık, dört aylık oluncaya kadar e, bir kümeste bakılır. E, orada bütün aşıları yapılır.
Ha, üretim çiftliğinde değil mi?
Üretim çiftliğinde bütün aşılar yapılır orada. Ve ondan sonra e, yeni üretim yapılacağı, yumurta üretim yapılacağı çiftliğe nakledilir. Uygun bir şekilde nakledilir. Hayvanlar diye ortamından farklı olmaması için ve e, taşıma esnasında da e, uygun usullerle, uygun vasıtalarla, araçlarla taşınması lazım. E, çok uzun süreli yollara taşınmaması lazım.
Uzun mesafelere değil mi?
Uzun mesafeli yol. Çünkü o, o stres onu etkileyebilir. Böyle usulüne uygun olarak taşındıktan sonra hayvan yeni yerine alıştırılır. Yeni ışıklandırma programı ile beraber yirminci haftaya yumurtlayacak şekilde ışıklandırma programı, yani günde on altı saattir. Bir tavuğun istediği aydınlık süresi günde on altı saattir. Yani ne kadar aydınlıkla bırakırsam o kadar çok yumurta alırım diye bir şey yok.
Yok.
on altı saat aydınlık süresi. Yani sabah güneş doğdu başlatıyoruz.
Evet.
Ee, on altı saat doluncaya kadar hayvanın aydınlık görmesi gerekiyor.
Yani akşam hava karardı, girdi içeri.
Karardıktan sonra bugünlerde mesela saat ona tekabül eder.
Evet.
Bugünlerde yaz için söylüyorum. Bu kadar aydınlık alması lazım. Bunun dışında Ee, ha yani yeni yerine taşındıktan dört hafta içerisinde hayvanın e, artık kılavuz atar. Yani on yedi on sekiz haftalıkta yeni yumurtalar görülebilir ama yirmi haftalıkta yumurtaya başlamasını biz arzu ediyoruz, tavsiye ediyoruz. Ondan sonra zaten ışıklandırma programı ve yem, işte yüzde beş oranında yem yumurta görülmeye başladıktan sonra da yumurta yemine başlatarak hayvanın yumurta veriminin yükselmesini e, tavsiye ediyoruz.
Ya kümesin içerisine aydınlık lamba mı gerekiyor?
Tabii kümesin içine gece aydınlık lamba gerekiyor. Yani bu hayvanın doğal ihtiyacı. Yani üreme döngüsünün bir ihtiyacı bu on altı saat aydınlık. Yani e, tavuğu daha fazla yumurta atarak, onu uyararak, onu suni şeylere sevk etmek değil amaç.
Evet.
Amaç hayvanın normal ışık ihtiyacını karşılamak.
Evet. Yani normal uykusunu da alabilirsin.
Tabii ondan sonra zaten ışığı kapattırıyoruz. Hayvan uykuya yatıyor. Evet.
Peki hocam, şimdi bulunduğumuz mevki burası e, Samsun'un Kavak ilçesi. E, şurada da salma tavuk yapılıyor. E, ama etrafımız hep orman.
Evet.
Peki bu yırtıcı hayvanlar e, gece burada ya işte gündüz neyse e, saldırmıyorlar mı? Ya bu hayvanları buradan e, almıyorlar mı? Yani bunun nasıl önlemi vardır?
Şimdi bunun, bunun önlemi şöyle.
Biraz ondan söz edersek.
E, bir kere e, kümesleri çok korunaklı yapacağız. Yani dışarıdan yabani hayvanların girmeyeceği şekilde pencerelerini, pencere e, çatı aralarını, üstten havalandırma aralıklarını ayarlamamız gerekiyor. Ama buna rağmen yine de gündüz e, nasıl bir uygulama yapacağız derseniz, ayırma sağladığımızda mutlaka hayvanın salındığı alan etrafının çit tellerle çevrilmesi gerekiyor.
Yayılıma saldığımızda.
Yani o yabani hayvanların giremeyeceği gözenek aralığında olan tellerle çevrilmesi gerekiyor. Ve o tellerin de e, dip kısımlarının e, işte bir e, elli santimle yirmi santim arasında toprağa gömülerek e, betonlanması gerekiyor ki alttan, alttan hayvan girmesin.
Tip kısımları mı? Yani yırtıcı hayvan eşik oradan girmesin.
Yırtıcı hayvan girmesin, girmesin. Çünkü genelde biz bunları dağda, çok doğal ortamlarda bu üretim yapılıyor. Ee, buralarda da bu hayvanlar var olması gerekiyor zaten, varlar. Bunlardan bir, e, korumak amacıyla da bu tellerin e, toprağa gömülerek e, betonlanması gerekiyor. E, üstten belli bir yükseklikte olması gerekiyor. Yani bunun e, yine e, bir buçuk metre ve üstünde e, tellerin olması gerekiyor ki üstten de sıçrayarak girmesinler.
Evet.
Ve bunun ötesinde mutlaka e, korumanın e, olmazsa olmazı bu e, köpekler. Koku alan, işte en azından bir av köpeği ve bunun yanında bir de şey, e, bu hayvanları e, yakalayabilecek ya da uzaklaştırabilecek e, cüsseli köpek, iyi köpekler.
Yani şöyle cüssesi büyük.
Evet, onlar gerekiyor.
<laughs>
Var olan samanlıktır, evin altıdır, işte bir ardiyedir vesaire tipi yerlerde e, ilk önce başlasın diyoruz. Ya da böyle bir yeri yoksa işte e, atıyorum E, çam kabak tahtasından çok estetik bir kümes yapabilir. Çok estetik, çok hoş, çok sağlıklı, yaz kış sağlıklı kümes yapabilir. E, bunun dışında son zamanlarda işte e, ısı yalıtımlı e, siz çadır kümesler var.
Çadır kümesi.
Bu çadır kümeslerin kullanacağı yerlerin iyi seçilmesi lazım. Çok sıcak ve çok soğuk yerlere çok iyi gelmiyor. Ama orta e, dereceli, ılıman yerlerde e, bu çadır kümesler ekonomik ve kullanılabilir. Ama tabii bizim gönlümüzden geçen şudur. Yetiştirici masraf ederken kalıcı bir yere masraf etmesinde fayda var.
Evet.
Ama e, bunların hiçbirisi yok, bir an önce de ben bu işe başlayacağım diyorsa tabii çadır kümesleri de kullanabilir. E, bunlar da dediğimiz ılıman yerler için tavsiye edilebilir. Üzüntü duyduğumuz bir şey var. Yani e, bütün parasını binaya harcıyor. Çok son derece güzel bir bina. Ondan sonra içine hayvan koyamıyor. Ya da hayvanı sayısına göre koyamıyor. Parça parça koymak zorunda kalıyor. O zaman bu da e, sağlıklı sonuç alamıyor.
O da uyum sağlıyor.
Mesela yetiştiricinin en büyük hata yaptığı konulardan bir tanesi yem değişikliği. Şimdi aynı fabrikanın yemini kullanıyorken yeni bir parti geldiğinde bile birbirine karıştırarak hayvanına vermesi gerekir.
Yavaş yavaş değişiklik sağlar.
Kesinlikle. Ha, e, başka fabrikadan alıyorsa da aynı şeyi yapması gerekir. Daha önemlidir. Ya da yemin işte toz formdan pelet forma geçecek. Bunu yapıyorken de birbirine karıştırması gerekir. Ya da yemi fabrikadan alıyordu da kendisi karışımlar yaptı. Onları da aynı şekilde. Mutlaka bir yumuşak birbirine karıştırarak geçmesinde fayda. Hayvanın anlamaması gerekir. Kümeslerde her ne yaparsak hayvanlarla ilgili yavaş yapacağız. Bir değişiklik yapacağız. Çok sert ani değişiklikleri, bakıcı değişikliklerini, yem değişikliklerini, hava değişikliklerini, yer değişikliklerini hayvan sert tepkiler veriyor. Bu. Ee, yumurtaların kesinlikle ve kesinlikle yıkanmaması lazım.
Su vurulmaması mı?
Kesinlikle. Çünkü yumurta porları deliktir. S- e, nemi, e, sıvıyı içeri alır. O yumurta çabuk bozulur. Yumurta kışın para eder. Para kazanır yetiştirici. Kışın tavuğunu değiştirmesi mantıklı değildir. Kışa girerken hangi tavuk alacaksa yumurta verimini hazırlayıp kışın yumurta verimi yüksek bir şekilde girip devam etmesi gerekir. Eğer iki kış verim aldıktan sonraki yaz mutlaka onu değiştirmesi gerekir. Yazın hayvanını bekletmenin bir mantığı yok. Sıcakta verim zaten düşer. Ee, sıcaktır, işte hastalıklar vesaire olabilir. Onun için yaza girerken Mayıs gibi, Haziran gibi hayvanını kesip satıp e, bitirip temizliğini, dezenfeksiyonunu yapıp yeni sezon için sonbahara, Eylül gibi, Ekim gibi hayvanını alması gerekir.
Peki, <laughs> hocam biraz şey ama şimdi e, verimi arttırmak için e, gittiğimiz bazı işte süt verimini artsın diye e, ahırlarda müzik çalıyorlar. E, efendime söyleyeyim bazı yerde e, Türk halk müziği, bazı yerde arabesk çalanlar var. Peki köy tavuğunda davul zurna mı çalmak <laughs> lazım?
Konsepte uygun diyorsun. Bak çok güzel bir konuya temas ettiniz. Ee, dışarıdan gelecek ani seslerden tavuk çok anormal derece rahatsız olur. Mesela tabanca tüfek atmak, e, yüksek gürültülü sesler yoldan gelmesi, ani korna çalmak ya da çok hareketli yolların kenarına yakın kümes kurmak. Bunlar son derece önemli. Bunlar son derece sıkıntılı şeylerdir. Verimi düşüren unsurlardır. Yani bir tabanca atarsınız, e, verim aniden yüzde otuz düşer. Ne olduğunu anlayamazsınız.
Evet.
Onun için ani sesler, ani gürültüler, yabancıların sesleri e, çok önemlidir. Tabii köy
Bunu köpek havlaması etkiler mi?
e, köpek avlaması tanıdık tanıdık bir sestir.
Ona alışmıştım.
Tanıdık bir sestir, çok önemli değildir. Hayvan tanıyorsa, biliyorsa, alışmışsa sorun değil.
Evet.
Alıştıkları şeylere karşı çok fazla şey yok ama ani şeyler, yüksek sesler e, verim için e, etkilidir.
Refleks yok.
E, onun için biz yani civciv yetiştirilirken kümeste müzik çalınmasına e, şey veriyoruz. Yani evet çalınması gerekir ama tavuk döneminde artık öyle bir şeye gerek yok.
Gerek yok. Yeter.
Evet. Yani iyi, aynı yok, renkler farklı olabilir.
Aynı çeşit, aynı renk.
Aynı parti.
Öyle mi?
Aynı yaşta oldu mu sorun yok. Aynı yaşlı, aynı kümesten oldu mu sorun yok. Tek parti halinde. Bunu koydular. E, tabii nereden aldık, aldıkları önemli. Aşıların yapılmış olmuş olması önemli. Hayvanın sağlıklı olması önemli. Sağlıklı hayvanın e, hayvanlar rahatsız olabilir. Tavuktur bu, rahatsız olabilir.
Tabii.
Ama kısa zamanda tedavisini ve doğru tedavi yapmaları önemlidir. Bunu yaptıktan sonra ışıklandırma programı önemlidir. Buna dikkat edecekler. Yem önemlidir.
Evet.
Yem seçimi önemlidir. Doğru yem, kaliteli yem, verim yüksek yem. Piyasada her aldıkları yem verimlilerini istedikleri seviyeye çıkartamayabilir. Doğru yemle e, çalışmaları gerekir. Tabii ki az önce söyledik, et kemik unu ve diğer antibiyotiklerin katılmadığı bir yem tercih etmeleri gerekir.
Evet.
E, ve yem miktarı önemlidir. Hayvan belli bir miktarın ötesinde yemez. Ne kadar önünde yem olursa olsun. Onun için yem önünde serbest olmalı. Yemi kısıtlarsa yumurta verimini de kısıtlamış olurlar. Yumurta yemi önlerinde serbest olacak.
üç yüz tavuğum var benim. Günlük bunun yem tüketimi nedir hesapladınız mı?
Yani üç yüz tavuk aşağı yukarı kırk beş elli kilo civarında yem yer.
Öyle mi? Ha, o kadar şey de değilmiş.
Evet. Evet, evet, evet yer. Yani buna çok değişik şeyler katarak, onu da katarak, bunu da karıştırarak çok fazla şey yapmaya gerek yok.
Evet sevgili izleyenler, şimdi kısa bir ara diyoruz. Aradan sonra tekrar birlikte olacağız.